Dördüncü amatör testindeyiz. on sorumuz var. İlk soruya bakalım. Tepkimesi sırasında T saniyede X gram sodyumun harcandığı görülüyor. Sodyumun harcanma hızı kaç mol bölü saniyedir deniliyor. Şimdi molü bulmak için X gram denildiğine göre atom kütlesi yirmi üç. O zaman kütleyi atom kütlesine böldüğümüzde bunun mol sayısını buluruz. Bunu da T saniyeye böldüğümüzde burayı toparlarsak X bölü yirmi üç çarpı T mol bölü saniye olarak bulunur hızımız. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur. Tepkimesine ait derişim zaman grafiği verilmiş. Burada Q'nun değeri sabitken P yarıya indiğinde hızın dörtte birine indiğini görüyoruz. O zaman burası kareyle etkileniyor. bir bölü ikinin karesi şeklinde. Burayı kare olarak biliyorsak devam edersek şuraya dört katlık bir artış var. dört kat artması dördün karesinden on altı kat arttırır. Dolayısıyla biri on altıya çıkartacaktır. Buranın iki katına çıkması on altıdan on altıya hızı değiştirmediği için Q sıfırdır. Dolayısıyla hızımız sadece P'nin karesine bağlı olur. Cevap da A seçeneği gelir. Tepkimesi kırk birlik bir e, delta H değeri verilmiş. Hangisini tepkimesinin hızını arttırmaz? Sıcaklığı yükseltmek tüm tepkimeleri hızlandırır. Katı e, buradaki karbonu toz haline getirmek temas yüzeyini artırarak hız sabiti K'yı arttırarak tepkimeyi hızlandırır. Karbondioksit gazının basıncını artırmak yine orada çarpışma sayısını artıracaktır. Katalizör eklemek E A'yı düşürerek tepkimeyi hızlandırır. Sabit hacim ve sıcaklıkta karbon monoksit gazının basıncını düşürmek, ürünlerde bir şeyin gazının basıncını düşürmek herhangi bir hızla etkide bulunmayacaktır. Doğru cevap E seçeneği gelir. Kapalı bir kapta gaz fazına gerçekleşen tepkimenin basamakları verilmiş. Hız denklemimiz yavaş adıma göre yazılırsa azot çarpı oksijenin karesi olacaktır. Yani doğrudur. Burada e, oksijene bakarsak e, her iki tepkimeleri giren tarafındadır. Dolayısıyla bu katalizör olmuyor. Kap hacmi yarıya indirilirse tepkime hızı dört katına çıkar mı? Derecemiz üç gördüğümüz gibi. Kap hacmi yarıya inerse derişimler iki katına çıkar. iki çarpı ikinin karesinden tepkime hızımızın sekiz katına çıkmasını bekleriz. Bu da hatalı. Cevabımız A seçeneği olur. Aşağıdaki tepkimeler sabit hacim ve sıcaklıkta gerçekleşmektedir denilmiş. Hangilerinde tepkimenin hızı basınç artışı ölçülerek hesaplanabilir? Sabit hacim ve sıcaklıktaysa mol sayısının artması lazım gaz fazının ki basınç artışından tepkimeyi izleyebilelim. bir mol gazdan bir mol gaz oluştuğu için burada basınç değişmez. Burada hiç gaz yokken üç bölü iki mol gaz var. O zaman burada gazın mol sayısı artıyor. iki mol gazdan iki mol gaz oluştuğu için gazın mol sayısı değişmiyor. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Tepkimesinin belli bir sıcaklıkta sıfır nokta seksen mol bölü saniye hızla amonyağın harcandığı bulunmuş. O zaman şuranın hızı sıfır virgül sekizmiş. Azot gazının oluşma hızına bakarsak bunun yarısı kadar olmalı. Çünkü buranın katsayısı dört, buranın katsayısı iki olduğuna göre sıfır nokta sekizin yarısı da sıfır nokta dört olacaktır. Doğru cevap B seçeneği gelir.
Tepkimesinin hızını belirlemek için deneyler yapılmış. Bakalım şimdi. Y sabitken X üç katına çıkmış. X üç katına çıkarken başlangıç hızımız da üç katına çıktığına göre X'in birinci kuvveti olacak. Birinci ve ikinci deneye bakarsak burası iki katına çıkarken hızımız da iki katına çıkmalı. E bakalım otuz altıyı iki katına çıkarırsak yetmiş iki olması lazım hızımızın. E burada da Y yarıya inerken hıza bakıyorum yetmiş ikiden on sekize iniyor. Yani dörtte birine iniyor. O zaman Y'nin karesiyle orantılı olur. Dolayısıyla X bir çarpı Y kare, cevabımız B seçeneği gelir. Aşağıdaki tepkimeler sabit hacimli kapta ve sabit sıcaklıkta gerçekleşmektedir. Bu tepkimenin hızlarının basınç değişimi gözlenerek hangileri ölçülemez denilmiş. Sabit hacim ve kap, e, sabit hacimli kapta ve sabit sıcaklıktaysak mol sayısının değişmesi gerekir. Şimdi burada bakalım yarım molden bir mol oluşuyor. Mol sayısı arttığına göre basınç artışını burada izleyebilirim. iki mol gazdan iki mol gaz e, e, oluştuğu için burada basınç değişmez. üç mol gazdan bir mol gaz oluşuyor. Gazın mol sayısı azaldığından basınç azalır. Buradan da izleyebilirim. Hangilerinde izlenemez denilmiş? Cevabımız yalnız iki B seçeneği olur. Çinko hidroklorik asitle tepkimesi var. Hangi işlemin e, sonucu hatalı işaretleme yapılmıştır? Çinko metalin parçacık büyüklüğünü azaltırsak eğer, yani toz haline getirirsek tepkime hızımızın artmasını bekleriz. Azalmasını değil, burası hatalı. Kabağın sıcaklıkta sodyum hidroksit katısı eklersek asitle nötralleşmeye gireceği için asidin derişimi azalır. Dolayısıyla tepkime hızımız yavaşlar. İşaretlememiz doğru. Sıcaklığı artırmak tüm tepkimeleri hızlandırır. İşaretlememiz doğru. Uygun katalizör eklemek yine tepkime hızını arttırır. Saf su eklenirse hidroklorik asit derişimi azalacağından çalışmalar azalır. Dolayısıyla tepkime hızı da azalır. Buradaki hata birincisinde yapılmıştır. Tepkimesine ait e, deneyler var. Bakalım bir ve ikiye bakarsak Y ve Z sabitken X iki katına çıktığı zaman hızın da iki katına çıktığını görüyoruz. O zaman X'in birinci kuvveti olmalıdır. Burada sadece D seçeneğini eleyebiliriz. Devam edelim. Ee, burada üç ve dörde bakarsak, üç ve dörde bakmayalım. iki ile üçe baksak olur mu? Olur. Ee, o da olmaz. Bakalım başka X ile şeyin ya da X ile Z'nin, Y ile Z'nin sabit kaldığı bir şeyler var mı? Onu arıyorum. Şimdi şurada bak Y, Z'nin sabit kaldığı yer var değil mi? iki ile üçte. Şimdi bu yarıya indiğinde hızın yarıya inmesi lazım. Yani üç nokta altıyı bir nokta sekize düşürdü X'in yarıya inmesi. Y burada iki katına çıkarken hızın değişmediğini görüyorum. Yani o zaman Y üzeri sıfır olur. Dolayısıyla Y'nin yeri yok. Yani Y olanları eleyebiliriz. Dolayısıyla burada sadece A seçeneği kalıyor. Onu da ispatlayalım hemen. üç ve dörde bakarsak sabitken Z iki katına çıkarken hız dört katına çıkmış. O zaman Z'nin de karesi olur. Doğru cevap A seçeneği gelir. Bu şekildeydi amatör testlerimiz. Şimdi sırada uzman bir testimiz var. Birinci uzmanda tekrar görüşmek üzere.